Herkese merhaba. Şimdi size ilginç bir hasta hikayesinden daha bahsedeceğim. Bu hastamız kırk sekiz yaşında bir bayan hasta. Daha önce yaklaşık üç ila beş yıl öncesinde bir bel fıtığı nedeniyle opere olmuş. Dolayısıyla belli bir sürede tabii bu tedaviden oldukça fayda görmüş. Ama ağrıların benzer şekilde tekrarladığını, dolayısıyla tekrar hekimine gittiğinde fıtığının nüksettiğini, bir daha ameliyat olması gerektiğini ifade etmişler. Dolayısıyla bir kez daha ameliyat masasına yatmış ve o fıtığı tekrar alınmış. Belli bir süre sonra gene aynı benzer ağrıları ortaya çıkmış ve hasta tekrar ameliyat oluyor ve stabilizasyon dediğimiz omurlarından birkaç bölgesine vidalama ve plak tedavisi uygulanıyor. Bu tedaviden sonra da hastanın ağrılarının geçmediğini ifade ediyor. Dolayısıyla tekrar bir arayışa girerek hastamız bize ulaşıyor. Hastamız bize ulaştığında bu yapılan ameliyatlardan sonra hastamızın ağrısının geçmemesi nedeniyle hastaya biz ağrı pili tedavisi önerdik. Ağrı pili tedavisinin iki aşamalı olduğunu, öncelikle ilk periyotta yapılan tedavi ile intraoperatif yani operasyon esnasında elektrotlarını yerleştirdik. Elektrotlarını yerleştirdikten sonra ağrısının geçip geçmediğini sorduk. İşlem esnasında hastayı uyandırarak dedik ki ağrınız geçiyor mu geçmiyor mu? Hastamızın tedavide o sırada söylediği şey ağrılarının geçtiğiydi. Dolayısıyla biz tedaviyi tamamladık ve takibe başladık. on beşinci günde hastanın zaten o esnadan itibaren pil programlanmasını yapıldıktan sonra da ağrılarının yüzde yetmiş yüzde seksen oranında geçtiğini, rahatladığını, hatta o gece bile operasyon sonrasında ki yaşadığı gece bile çok rahatladığını, güzel bir uyku uyuduğunu ve dolayısıyla bu sürecinde devam ettiğini biz tespit ettik. Ve hastamız şu an pil tedavisiyle hem nöropatik ağrıları geçmiş oldu hem de buna bağlı günlük hayatta yapamadığı aktiviteleri yapmaya başladı ve dolayısıyla pil tedavisinden oldukça fayda gördü. Bu tür hastalarda ağrı pili tedavisi bazen son aşamada uyguladığımız, hani kişilerin hani başka bir tedavi yöntemi yok mu veya hep ben bu ağrılarımla mı yaşayacağım diyen kişiler, diyen hastalarda bir seçenek olarak sunulabilir. Herkese ağrısız, sağlıklı günler dilerim.